Küçük kediden ses çıkıyor. Oğluş korktuğundan. Yavrum herkeslerden dayak yiyor. Uzun. Oğluş yat sen oraya yat. Yat anasının güzeli yat. Şuna bak, küçücük bir şey ama nasıl kıhlı. Ana surata bak surata. Şuna bak ana. Seni fena seni. Fena. <laughs> Oğluş çıkamadın mı camdan? Korkusuna çıkamıyor. <laughs> Oğluşu dalıyor. Küçücük bir şey ama. Yaramaz seni. Seni yaramaz. <laughs> Bu kız dalama benim kedime. Dağdan gelmiş de bardakini koyuyor. Eşol eşek. Dur oğluşum, şu camı açayım anne. Hı. Buradan çık. Ay seni dana ya, aşağı düşeceksin şimdi. Köpek. Seni köpek seni. Küçücük bir şey ama kedimi korkuttu. Eşşoğlu eşek.